Şimdi, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere N C B I GEO veri tabanını nasıl kullanacağımızı ve Geo iki R aracılığıyla nasıl diferansiyel gen ekspresyon analizi yapabileceğimizi adım adım anlatacağım. Eğer akademik araştırmalarınızda büyük ölçekli veri setlerine ulaşmak istiyorsanız GEO, yani Gen Ekspresyon Omnibus, tam size göre uygun bir kaynak. Mesela bu GEO neden önemli? Önce ondan bahsedelim. Diyelim ki bir araştırmacısınız ve bir bitkinin ağır metal stresine nasıl tepki verdiğini incelemek istiyorsunuz. Bunu sıfırdan yapmak aylarca sürebilir. Ancak GEO sayesinde benzer çalışmaların verilerine ücretsiz erişebilir. Kendi hipotezinizi test etmek için hazır gen ekspresyon verilerini analiz edebilirsiniz. Bu videoyu çekmemin sebebi genellikle bu konuyla ilgili videoların İngilizce olması, İngilizcelerin çok temiz İngilizce olmaması, anlaşılması zor olması, anlaşılması kolay olanların da çok kısa, ayrıntısız bir şekilde çekilmiş olmalı. Bu, bu videoyu ben Türkçe konuşup Türkçe dinleyen, Türkçe anlayan arkadaşlar için özellikle çekmek istedim. Benzer videoları da uygulama videolarında çekeceğim. Şimdi öncelikle N C B I GEO veri tabanına giriş yapmamız gerekiyor. Nasıl giriş yapıyoruz? Bir internet sayfasını açıyoruz. İnternet sayfasında arama çubuğuna N C B I GEO yazıyoruz. N C B I GEO yazıyoruz. Bu yazıyoruz. Bu GEO N C B I yazdığımızda karşımıza çıkan sayfa gördüğünüz gibi Gen Ekspresyon Omnibus. Buraya e, çalışmanızla ilgili anahtar kelimeleri de ekleyebilirsiniz. Ya da bir veri seti varsa bildiğiniz, bunun G S E I D dediğimiz bir I D'si var. Bu I D'yi girerek de e, direkt o veri setine ulaşabilirsiniz. Mesela ağır metallerden başladık. Oradan devam edelim. Arsenic in plants şeklinde bir arama yaptıralım. Bu aramayı yaptıktan sonra bize iki farklı alanda e, sonuç bildiriyor. Bizim data setleriyle işimiz olduğu için Geo data setindeki kısımları görmek üzere buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra buradaki analizimizi, buradaki analizlerimizi şöyle bakıyoruz. Buraya baktığımızda ihtiyacımız olan çalışma neyse e, bu çalışmanın bir tanesini seçelim. Mesela Arabidopsis, e, arsenik ve kadmiyume vermiş olduğu cevapları e, seçelim. Buraya açıp baktığımızda arkadaşlar ne nedir çalışmanın başlığı? İşte Arabidopsis'in e, arsenik ve kadmiyuma vermiş olduğu cevaplar. E, özet olarak on dört günlük silim e, ve e, silim bir ve kol bir sıfır türleri arsenik ve kadmiyuma uygulanmış ve üç biyolojik tekrarı var gibi. Yani mesela bir çalışmayı beğendiğiniz başlığını öncelikle ne yapıyorsunuz? Çalışmayı açıp yapılan yöntem, gidilen yol sizin düşündüğünüz hipotezle benzer mi, paralel mi? Ona karar veriyorsunuz. Diyelim ben böyle bir çalışma arıyorum. Yani Bir aradı mesela bir hipotez, e, şu anda bir hipotez kuralım. Mesela işte M A P K geninin e, Arabidopsis'teki değişimini mesela merak ediyorum. Kadmiyum ve arsenik uygulanmış e, değişimini merak ediyorum diyelim. E, bunu incelemek istiyorum. Karşımda da böyle bir e, raw data, ham data mevcut. Bakın, Analyze with Geo iki R'a tıkladığımızda arkadaşlar e, herhangi bir e, kod yazmaya gerek kalmadan gruplar arasındaki gen ekspresyon farklılıklarını analiz edebiliriz. Bu gruplar arasındaki gen analiz e, ekspresyon farkını tespit edebilmemiz için öncelikle grupları tanımlamamız lazım. Bakın, burada define group adı veriliyor. Öncelikle başlıklara bir bakalım. Bakın, burada slim diye bir grubumuz var. Bir V T e, diye bir grubumuz var. Slim bir kadmiyum uygulanması var. Bir de V T yüz kadmiyum uygulanması var. Şimdi anladığımız kadarıyla bunlar e, ikişerli gruplar olarak e, bir çalışma yapılmış. Hemen define group diyorum. Bakın, şuraya slim şöyle yazacağım. Slim bir kontrol, enter diyorum. Slim bir kadmiyum diyorum. Enter diyorum. Sonra V T kontrol ve V T kadmiyum şeklinde define group gerçek yapıyorum ve bu define grupları e, yaptıktan sonra arkadaşlar, bakın, burayı iyi takip edelim lütfen. Her bir grubun nereye ait olduğunu belirlememiz gerekiyor. Şöyle mouse'umuzla sürükledik. Bakın, ilk üçü slim kontroldü. İkinci üçü V T kontrol. Üçüncü üç diyelim slim kadmiyum. Dördüncü üçte V T kadmiyum adını verdiğimiz gruplar. Gördüğünüz gibi her grubun üçer tane tekrarı var. Sonra Analyze butonuna tıklıyoruz. Bu Analyze butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar karşımıza çok çeşitli grafikler çıkıyor. Bu grafiklerin ne anlattığını bir sonraki videoda anlatacağım. Temel olarak e, kullanım şekli G E O iki R programının kullanım şekli tam olarak bu. Bakın, şurada e, farklı farklı grafikler, farklı farklı analiz yapmamız için, farklı farklı yorum yapmamız için oldukça çeşitli grafikler veriyor bizlere ve aynı zamanda e, gen ekspresyon değerlerini bize veriyor. Mesela şöyle e, çok detaya girmeden bahsedecek olursak mesela iki yüz elli dört sıfır yetmiş dört numaralı gen Bakın, slim kontrolde yüksek düzeyde ekspres edilirken slim bir kadmiyumda düşük düzeyde, yine V T kontrolde yüksek düzeyde ekspres edilirken V T kadmiyumda düşük düzeyde eksprese edilmiş diyoruz. Bakın, buradan bütün e, genlerin tek tek ekspresyon seviyelerindeki değişime bakabilirken bu volcano dediğimiz e, grafikte ise bütün genlerin topluca değişimini gözlemleyebiliriz. Ve evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, giriş düzeyinde video faydalı olmuştur. Diğer videolarımızda grafiklerin yorumlamasından bahsedeceğim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.